Değerli katılımcılar, ben de bana verilen sürede böbrek tümörlerini özetlemeye çalışacağım. Şimdi böbrek tümörlerini hepimiz biliyoruz. Benign ve malign kitleler olarak ikiye ayrılıyor. Benim burada üzerinde vurgulayacağım konu daha çok renal hücreli kanser ve toplayıcı sistem tümörleri. Wilms tümörünü başka bir arkadaşım bugün pediatrik tümörlerde anlatacak. Böbrek tümörlerinde tanı, e, semptomlar, laboratuvar bulguları, görüntüleme yöntemleri ve iğne biyopsi ile konmakta. Ee, iğne biyopsi çok tartışılan bir konuydu eskilerde. Acaba tümör inükülasyonu yapıyor muyuz diye. Ama yeni çıkan yayınlara baktığımız zaman o kadar da korkulacak bir şey olmadığından bahsedildi. Ve seçilmiş vakalarda yeri olduğundan bahsedilmişti. Tanıdaki algoritmamız ne? Ee, işte önce ultrason I V P yapıyoruz. E, bu basit kiste takibi alıyoruz. Solid kitle ise tomografi yapıyoruz. Benign malin ayrımını genelde tomografiyle yapıyoruz ama lokal invazivite veya benign malin ayrımını yapamazsak D M S A renal sintigrafi, M R, anjiyografi veya iğne biyopsi yapabiliyoruz. Komplike kist tespit etmişsek ultrasonografide kontrastlı tomografi yapıyoruz. Burada lokal invazyon, renal ven veya vena cava trombosu varsa M R veya anjiyografi yapabiliyoruz. Komplike kist tespit ettiğimiz vakalarda kontrast alerjisi ve böbrek yetmezliği durumu varsa M R yapıyoruz. E, Gadolinium'dan bahsettim. Gadolinium kullanarak yapılan M R'dan bu retroperitoneal fibrozis yaptığını ben bilmiyordum ondan sonra ve vücutta yaygın generalize fibrozis yaptığından bahsedildi. Niye böbrek kistleri? En çok görülen benign böbrek tümörleri böbrek kistleridir. E, burada yenilik nedir? bin dokuz yüz seksen altıda biliyorsunuz Bosniak kistin malin mi yoksa benign mi olduğunu ayırmak için tip bir ile tip dört arasında bir sınıflama yaptı. Tip dört hepimizin bildiği gibi kesin malin. Tip üç malin olabilir. Tip iki enfeksiyona bağlı, tip birde basit kist olarak şey yapmıştık. Bunlar, e, iki bin beşte ise Bosniak kendisi, e, bunu güncelledi. E, sadece burada yaptığı ek bir şey, ikinin yanına bir de iki F koydu. Buradaki tek fark, e, üç santim çapını geçtiği zaman böbrek kisti. E, tip iki ise buna tip iki F diyoruz. Üriner sistemin epitelyal tümörlerine gelirsek genellikle tek taraflı oluyorlar, multifokaldirler, yüksek rekürrens ve progresyon riski taşıyorlar. yüzde on beş yüzde ellisinde mesane tümörü hikayesi var bu vakaların. yüzde yirmi beş yetmiş beşinde mesane tümörü gelişebiliyor. Mesane transisyonel sel olgularına baktığımız zaman ortalama yetmiş ay sonra yüzde iki dördünde üst üriner sistemde transisyonel hücreli kanser gelişiyor. Sistektomi yapılanların ise yüzde üç dokuzunda üst üriner sistemde transisyonel hücreli kanser gelişiyor. Mesleki nedenlere bağlı mesane tümörü gelişenlerin ise yüzde on üçünde üst üriner sistemde transisyonel hücreli kanser gelişebiliyor.
Renal pelvis transisyonel hücreli kanser tedavilerine baktığımız zaman radikal nefroüreterektomi artı mesaneden kaf çıkarılması, laparoskopik nefroüretektomi artı gene mesaneden kaf çıkarılması veya uygun olan vakalarda endoskopik tedavilerden bahsedildi. Endoskopik tedavi endikasyonları ise şu şekildeydi. Soliter böbrekli hastalar, bilateral hastalığı olanlar, işte Balkan nefropatisi gibi, analjezi kullanımı gibi, majör cerrahi riski olanlar, düşük grade, düşük evre, düşük hacimli tümörler, sıkı takip programına uyabilecek bilinçli hastalar ve tecrübeli cerrah yeterli donanım mevcutsa bu hastalara endoskopik tedavi, e, yapılabilir denilmişti. Renal hücreli kanserlere baktığımız zaman bu kanserler tüm malign tümörlerin yüzde ikisini oluşturmakta. Amerika Birleşik Devletleri'nde iki bin sekizde yıllık insidans elli dört bin ve on üç bin ölüm, ıı, bildirilmiş. Tarama testi maalesef yok. C T scan yüzde doksan sekiz oranında benign malign ayrımı yapmakta. Tanı anında hastaların yüzde yirmisinin metastatik olduğunu görmekteyiz. Nefrektomi sonrası hastaların yüzde yirmi kırkı metastatik olmakta. Metastatik hastalar için medyan sağ kalım altı on ay ve iki yıllık sağ kalım yüzde on yirmi arasında olduğu vurgulandı. Renal hücreli kanserlerde nasıl bir tedavi yapıyoruz? Radikal nefrektomi ki bu açık, laparoskopik veya robotik yapılabiliyor. Bunun yanında nefron koruyucu cerrahi son yıllarda bayağı önem kazandı. Peki nefron koruyucu cerrahi seçenekleri nelerdir? Parsiyel nefrektomi, gene bu açık, laparoskopik, robotik üzerinde dururdu. Kriyoablasyon, radyofrekans ablasyon, yüksek yoğunluklu odaklanmış ses dalgaları, H I F U ve mikrodalga termal terapi mevcuttur. Kriyoterapiye baktığımız zaman histopatoloji maalesef yapılamıyor. Cerrahi sınır belirlenemiyor. Toplayıcı sistem hasarlanabiliyor. Komşu organ hasarı meydana gelebiliyor. Uzun süre radyolojik takip gerektiriyor. Henüz rutin uygulamada değil, araştırma ve deneysel amaçlı olarak kullanılmakta. Radyofrekans ablasyona baktığımız zaman tümöre elli ile yüz derecelik bir termal enerji ile ablasyon yapılıyor. Açık laparoskopik veya perkütan yapılabiliyor. dört santim altındaki renal kitlelerde uygulanıyor. Üreteropelvik bileşkeden ve renal hilumdan uzak tümörlerde uygulanıyor. Nefron koruyucu cerrahide mutlak endikasyonlarımız nelerdir? Soliter böbrekte tümör, bilateral renal kitleler ve sınırda renal yetmezliği olan hastalar varsa bunlar da mutlak endikedir. Nefron koruyucu cerrahide relatif endikasyonlarımız nelerdir? Diğer böbrekte hastalık olması. Bunlar neler? Nefrolitiyazis, rekürren piyelonefrit, vezikoüreteral reflü, üreteropelvik bileşke darlığı, hafif orta derecede yetersizlik veya bunlar artırılabilir. Renal yetmezliğe neden olabilecek sistemik hastalıkların varlığı, bunlar hipertansiyon, diyabetes mellitus gibi veya von Hippel-Lindau hastalığı gibi genetik sendromlarda relatif endikasyonlar içerisinde.
Laparoskopik ve açık parsiyel nefrektomi karşılaştırılırsa, e, burada iki bin yedi Journal of Urology'de Cleveland Clinic'ten Doktor Gill'in yaptığı yayını aldım. Sebep Amerika Birleşik Devletleri'nde en fazla laparoskopik, e, parsiyel nefrektomi yapan Doktor Gill ve en fazla, e, açık parsiyel nefrektomi yapan Novik, ikisi de aynı merkezde. Bunun için aldım. bin sekiz yüz olguları var. sekiz yüz yetmiş olgu laparoskopik parsiyel nefrektomi, dokuz yüz otuz olgu açık parsiyel nefrektomi yapılmış. Sonuçlara baktığımız zaman laparoskopide daha kozmetik bir görünüm. Az kan kaybı denilmiş ama tabii tecrübeli ellerde bu herhalde böyle, yoksa tecrübesiz ellerde kesinlikle daha fazla kan kaybı meydana gelebiliyor. Az analjezik gereksinimi, kısa hastanede yatış süresi, günlük aktivitelere kısa süreli dönüş, bunlar laparoskopinin avantajları. Onkolojik sonuçlara baktığımız zaman açık operasyon ile aşağı yukarı benzer. Sıcak iskemi zamanına baktığımız zaman açık operasyona göre biraz daha fazla. Komplikasyon oranına baktığımız zaman açık operasyondan biraz daha fazla. Metastatik renal hücreli karsinom tedavisine baktığımız zaman seksenli yıllarda sadece simple nefrektomi yapıp işte hastalara bu senin hastalığın ne radyoterapiye ne de kemoterapiye duyarlı diyorduk. Ama şimdilerde artık nefrektomi yapıyoruz, metastazları alıyoruz, lenfadenektomi yapıyoruz. Hatta hastada trombüs varsa hangi seviyede olursa olsun nefrektomi, metastazektomi, trombektomi artı lenfadenektomi yapılabileceğini dün, e, çok iyi bir şekilde anlatıldı. E, gene medikal tedavi testis tümörlerindeki kadar olmasa da, e, ilerleme kaydetmiş durumda. Metastatik renal hücreli karsinomda metastatektomiye bakacak olursak seçilmiş hastalarda bu oldukça faydalı. İntraabdominal bütün kitlelerin, soliter akciğer kitlelerinin ve kemik metastazlarının tamamı çıkarılmalıdır. Sistemik tedavilerden çok daha etkin olduğu gösterilmiştir. Tümör trombektomisine baktığımız zaman tabii öncelikle trombüsün seviyesine bakmak lazım. Bu renal venden direkt, e, sol atriuma kadar, e, at atriuma kadar olabiliyor. Öncelikle bunun teşhisi yapılması lazım. Ve, e, ürolog mu yoksa üroloğun yanında başka branşlarda girecek mi ameliyata, bunun tespiti lazım. Onun için her merkezde yapılacak bir işlem değil. Renal arter diseke ediliyor, bağlanıyor. Burada embolizasyona gerek yok. Venöz yapılar diseke ediliyor, trombüs alınıyor, nefrektomi tamamlanıyor ve ondan sonra da kesinlikle lenf nod diseksiyonu yapılıyor. Lenf nod diseksiyonu neler sağlıyor? İlave bir risk gerektirmiyor. Onkolojik sonuçlara kesinlikle faydası var. Tümör stage'ini belirlemede ve sonradan yapılacak hedef tedavide faydası var. Medikal tedavide neler var? Tabii bu tedavileri biz yazamıyoruz. S G K'lı hastalara artık tıbbi onkologlar yazabiliyor ama burada, e, söylenmesinde fayda olduğunu görüyorum. Bunlar tirozin kinaz inhibitörleri, anjiyogenez inhibitörleri ve interferon alfa.
Neoadjuvan tedavinin avantajları nelerdir? Sistemik tedaviye erken başlanmış oluyor. Primer tümörü küçültüyor, metastatik tümörü küçültüyor, tümör morbiditesini azaltıyor. Peki dezavantajları nelerdir? Cerrahi tabii gecikiyor burada. Hasta tedavinin toksitesine maruz kalıyor ve yüzde otuzunda hiçbir cevap alınmıyor. Postoperatif morbidite artıyor. iki bin sekiz E A U guideline'larına bakacak olursak dört santimden küçük tümörlerde nefronkoloji cerrahi önerilmektedir. dört yedi santim arasındaki tümörlerde seçilmiş vakalarda nefronkoloji cerrahi uygulanabilir. Ancak bu vakalarda tedavi radikal nefrektomi olmalıdır. Büyük renal kanseri olanlarda nefronkoloji cerrahi ile tedavi edilmişse nüks riski açısından sıkı takip edilmelidir. Küçük ve periferal tümörlerde laparoskopik parsiyel nefrektomi uygulanabilir. Laparoskopik parsiyel nefrektomi deneyimli merkezlerde yapılmalıdır kesinlikle. Deneyimli ellerde seçilmiş hastalarda açık cerrahinin alternatifi olabilir. Açık cerrahiye göre dezavantajları operasyon süresinin uzun, intraoperatif komplikasyonların yüksek olmasıdır. Açık parsiyel nefrektomi ile onkoloji sonuçları benzer ancak geniş serili uzun dönem sonuçlara ihtiyaç vardır. Radyofrekans ablasyon, kriyoterapi, mikrodalga termoterapi ve H I F U cerrahi alternatif olarak önerilmiştir. Açık ve laparoskopik cerrahiye uygun olmayan A S A'sı yüksek hastalardaki küçük periferal tümörlerde önerilebilir. Bu teknikler cerrahi için yüksek riskli hastalarda düşük morbiditesinden dolayı günübirlik işlem olarak da uygulanabilir. Sabrınız için teşekkürler.